Cevat amca selamun aleyküm.
Aleykümselam olsun hocam.
Nasılsın, iyisin?
İyi, Allah'a şükür.
Bak Cumhuriyet Meydanı'nda yaptırdığım bu çeşmeden yıllar boyu insan olsun, hayvan olsun herkes istifade ediyor. Tabii ki belediyenin suyu acı su ama çeşmeyi sen yaptırdın.
Evet. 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 Allah izin verdi. Bu çeşmeden su içmesini tavsiye ederim herkesin.
Nereden geliyor bu çeşmenin suyu Cevat amca?
Asargay'dan geliyor. Asargay tarihi su bu.
Önceki çeşmeyi de sen mi yaptırmıştın?
Yok.
Bir önce yine vardı daha önceden.
Önce bu, bu evin güzesindeydi, yaptırmadık onu. Biz burası kaldı bu zaman. Bunu biz iki bin on beşte yaptırdık Hacıoğlu Belediye Başkanlığı'nda.
Kaç yaşındasın Cevat amca?
Şu anda seksen yedi yaşındayım.
Cevat Şirin diyoruz değil mi? Ka- kaç doğumlusun yani?
Evet, evet. kırk, otuz altı.
bin dokuz yüz otuz altı.
otuz altı. Heh.
Allah nazardan sakındırsın.
Ha.
Aynı zamanda Ünye Devlet Hastanesi'nin eski müdürü müydü senin oğlun?
Evet.
İsmi neydi onun?
Ergün Şirin.
Efendim?
Ergün Şirin, Ergün.
Ergün Şirin Beyefendi'nin babası oluyorsunuz.
Ha, evet.
Aslen nereli oluyoruz?
Biz aslı Fatsa'mı, Fatsa'nın Bolaman'dan gelmeyik buraya.
Bolaman'dan gelsin. Yassıtaş köyü müydü?
Yassı Bahçe Köyü.
Yassı Bahçe Köyü.
Ha.
Kaç yılında Ünye'ye yerleştiniz?
seksen yılında geldik.
Sen kendin mi yerleştin ilk, yani büyüklerin mi gelmişti?
Yok, ben geldim kendim.
Nasıl oldu buraya yerleşme fikri?
Burada damatımız vardı bizim balıkçı Ali diye. Damatıma misafire geldik. Burada da dükkan daireye satıyor, satılık gördüm. Dükkanı daireyi satın aldım. Buraya yerleştik.
Derken o gün bugün buraya oğlunuz da mı öyle yerleşti?
Ha. Evet, beraber geldik ya.
Beraber geldiniz.
Ha.
Önce Fatsa'dan mı oturuyordunuz? Fatsa'da.
Evet, Fatsa Bolaman köyümüz.
Oturuyordunuz.
Ha.
Yani kaç yılından beri Ünye'de? seksenli yıllardan beri.
seksenli yıllardan beri oradaydı işte.
seksen kaçtı?
seksenin işte seksenli yılında.
Cevat amca esas mesleğimiz nedir?
Mesleğim inşaat ustasıyım.
Almanya'dan emeklisin sanırım.
Evet, evet.
Almancı diyorlar bir de sana.
Evet, evet.
Kaç yıl çalıştın gurbetlerde?
on yedi sene çalıştım. Ondan sonra on beş sene sonra köy imamlığı yaptım.
Oo, köyde fahri olarak bir de görev yaptım diyorsun.
Yani imam şeydi, devlet memuru değildik, geçiciydik.
Tabii. Buradan yeni nesile, gençlere ne demek istersin?
Nasıl?
Yeni nesile ne anlatmak istersin? Yeniden gelen nesil var yani.
Vallahi herkese hayrı taksim ederim. Herkese hayır yapmasını tavsiye ederim.
Diyorsun.
Ha, evet.
Allah inşallah senin hayrını da kabul eylesin bu arada.
İnşallah, inşallah.
Cevat amca, bundan başka başka yerlere de böyle çeşme yaptın mı?
Söylemeyeyim bunları.
Yok, az bir bilelim de en azından yani.
Şimdi yaptığımı söylemeyeyim hocam.
Yok yok onu riya olsun diye demiyorum.
Çeşmede, çeşmede yaptım, camide yaptım, minarede yaptım.
Ünye'mize de yaptınız değil mi böyle?
Yine de yok. Köyümde yaptım, yurt dışında yaptım.
Köylere.
Bunu açmayayım burayı. Allah riya olur.
Zaten riya olur diye Çeşmenin üzerine Cevat Şirin dahi yazmamışsın.
Heh. Bak, anladın değil mi?
Gördük biz zaten. Ama biz her içtiğimizde orada ne diyoruz? Allah'ım yaşıyorsa hayırlı ömürler, ölmüşlerine rahmet, kendisine de nice nice güzel böyle hayırlı hasenatlı, insanlara iyiliksever, güzel davranışlar sergilemesini nasip eyle diyoruz.
Ya hiç, böyle hiç havayı, hiç böyle İnşallah, inşallah. Allah herkese nasip etsin diyorum ben bunu. Ben yüksekten bakan kişi değilim. Devamlı alçaktan bakan kişiyim.
Amin. Herkes senin gibi mütevazi olsa inşallah.
Ha, öyleyim ben. İnşallah.
Teşekkür ettim.
Ha, Allah hepsine nasip etsin hayırlı işler günler.
Görüşürüz inşallah Cevat amca. Var mı bir diyeceğin? Görüşürüz.
Ya, sağ olun. Hayırlı günler, hayırlı ömürler dilerim.
Sağ olasın, sağ olasın. Bu görüntü de senden hatıra kalsın Cevat Şirin amca. Görüşürüz.
Tata. Şükrü Hoca.